Sizlerle tekrar görüşme sözü vermiştik ve sözümüzü tutuyoruz. Yine eğlenceli bir etkinlikte karşınızdayız. Bugün sizlerle Scamper yani yaratıcı düşünce becerilerimizi geliştirmeye faydalı oyun oynayacağız. Hazırsanız anlatıyorum. Şimdi ben size bir soru soracağım ve sizlerin de bu soruya düşünüp cevap vermenizi istiyorum. Sorumuz şu. Ayakkabı olmasaydı sokakta gezmek için ayağımıza başka ne giyerdik? Ve sizce ayakkabımızı giymek dışında nerelerde kullanırdık? Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Sizlerden ailenizden yardım alarak göstermiş olduğum Scamper oyununu oynarken keyifli bir video çekip benim de sizi izlememi sağlar mısınız? Heyecanla bekliyorum. Ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.